Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Eylül ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili akrep burçları. Ayrıca hemen fincanımızın arkasında melek kartlarımız var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi de şimdiden söylemek isterim. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanımızı açtım. Bakalım fincan bize ne anlatacak Eylül ayı iş, para, kariyer durumunuzla ilgili. Hemen anlayan arkadaşlar göz atsınlar diye şöyle bir fincanı gösteriyorum. Bir fikir sahibi olun lütfen. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek sevgili akrep burçları. Efendim şimdi fincanınıza gelecek olursam, Eylül ayı iş, para, kariyer dediğimiz için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, bir sıkıntı yapmışsınız içinizde. Bir böyle deriz ya biz, bir içiniz kabarmış. Yani e, bir problem belli ki iş hayatınızla ya da parasal durumlarla, belki kariyer beklentinizle ilgili bir sıkıntınız var. Fakat bu her neyse, bu konu başlıklarından hangisiyle ilgili ise e, Eylül'ün ikinci yarısı gibi, hemen beklemeyin ama Eylül'ün ikinci yarısı gibi e, bu durumla alakalı bir rahatlamanız kesinlikle olacak. Allah'ın izniyle olacak sevgili akrepler. Ayrıca bakın, mücadele ettiğiniz şey, emek verdiğiniz şey, işiniz olabilir, yatırımlar olabilir, belki bir şey almak istiyorsunuz, örneğin bir araba almak istiyorsunuz, yıllardır bunun için emek veriyorsunuz, mücadele ediyorsunuz, para biriktiriyorsunuz vesaire vesaire. Ya da kendi işinizi kurmak istiyorsunuz, yıllardır bunun için uğraşıyorsunuz, bunun altyapısını hazırlıyorsunuz. Yani emek verdiğiniz şeyle alakalı artık emeklerinizin karşılığını alma zamanı. İş mi kurmak istiyorsunuz? Güzel fırsatlar çıkar karşınıza. Ee, dediğim gibi örnek veriyorum, araba mı almak istiyorsunuz? Güzel fırsatlar çıkar karşınıza. Yani emeklerinizin karşılığını almaya başlayacağınız, tamamını yüzde yüz alırsınız diyemem ama almaya başlayacağınız bir Eylül ayı olacak inşallah sevgili akrepler. Bu anlamda çok güzel çıkmış. Ayrıca bakın, birinin gözü full üzerinizde. Şimdi özellikle iş hayatının içinde olanlara bu uyarım olsun.
E, çünkü bana böyle hissettirdi. İş yerinizde çalışma arkadaşlarından biri size biraz böyle e, bilenmiş olabilir, kafayı takmış olabilir. Sanki böyle bir açığınızı arıyor gibi çünkü. Yani bir hata yapsanız da e, keşke bunu ortaya çıkarsa gibi. Kem gözlü bir şekilde gözü üzerinizde. Hatanızı kollayan birisi bu. O yüzden özellikle çalışan, iş hayatının içinde olan sevgili akrepler lütfen dikkatli olsunlar. Bu kimse ki eminim siz onun kim olduğunu da tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü sizlerin de hisleri çok kuvvetlidir. Ee, o kişi böyle bir açık arıyor, bilginiz olsun sevgili akrepler. Ee, sizde de kaygı var ama bu devirde hangimizde yok ki? Hepimizde var elbette. Ee, kaygılarınızla alakalı artık hani güçleneceğiniz bir süreç başlayacak. Kariyerle ilgili kaygı yapıyorsanız e, sizi güçlendirecek bir şeyler olacak. Parayla ilgili kaygı yapıyorsanız sizi güçlendirecek bir şeyler olacak. Yani kaygı yap-, kaygı, <laughs> kaygı ne demekse kaygı yaptığınız, düşündüğünüz, endişe ettiğiniz şeyle alakalı güçleniyorsunuz sevgili akrepler Eylül'le birlikte. Ee, dediğim gibi daha sizin böyle Eylül'ün ikinci yarısı daha rahat geçecek gibi hissettiriyor fincanınız. İlk bir iki hafta yine bu içinde bulunduğunuz sıkıntı vesaire devam eder ama ikinci yarısıyla beraber daha rahat nefes alıp daha bir güçlenip e, hem mental olarak hem ruhsal olarak gerçek manada böyle kendinizi daha güçlü hissedip ilerleyeceğiniz bir ay olacak Allah'ın izniyle Eylül ayı diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken herkes, her zaman olduğu gibi e, bunun genel bir fal olduğunu da sizlere tekrar etmek istiyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar bunu duymaktan biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlarımız katılıyor efendim. Kanal çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Yeri gelmişken teşekkür dediğim yeni gelen arkadaşlara. Ee, o sebeple tekrar ediyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da lütfen izleyip dinlesinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır efendim. Şimdi artık tabak daha fazla akmayacak gibi. Aslında biraz daha aksın istiyorum ama şöyle yine yaklaştırayım, göstereyim. Ve herkes gördüyse kendi gördüklerimle devam edeyim. Niye biraz daha aksın istedim? Çünkü hani dedik ki Eylül'ün ikinci yarısı daha e, iyi geçecek. İlk yarısı sizin için bu anlamda biraz sıkıntılı olabilir. <laughs> Bunu böyle biraz hızlandırmak istedim ama e, biraz yavaş akacak sıkıntınız ama akıyor sonuç olarak gidiyor. Allah'ın izniyle bitiyor. Dediğim gibi e, Eylül'ün ikinci yarısı size daha bir keyif, neşe getiriyor. Şimdi arkanızdan iş çeviren biri çıktı yine burada.
Bakın sevgili akrep burçları, sizi yanlışa yönlendiren biri de olabilir. Bu illaki çalışmanız ya da iş yerinde bir gizli düşmandan bahsetmiyorum. Çalışmıyor da olabilirsiniz, evde de oturuyor olabilirsiniz. Ee, ama biri sizi yanlışa yönlendiriyor olabilir. E, iş anlamında mesela kendince iyi davranıp size bir fikir veriyor olabilir ama aslında niyeti iyi değil. Kafanızı karıştırmasına izin vermeyin bu ara kimsenin. Örneğin şu işi yapalım teklifiyle biri size gelirse bunu bir iki kere, üç kere, hatta beş kere düşünün. Çünkü dediğim gibi e, yanlışa yönlendirilebilirsiniz. Buna karşı dikkatli olun. Zaten çalışıyorsanız, iş hayatının içindeyseniz biraz önce de bahsettiğimiz gibi gözü üzerinizde olan biri var. Bu kişi o kişi de olabilir. Yani böyle bir kuyu kazma durumunu, durumu söz konusu. Kendinizi bu ara e, gizli düşmanlardan ya da e, enerjisel olarak sizi yoran insanlardan biraz koruyup kollamanızı tavsiye ediyorum efendim. Bakın bir kısmetiniz var. Aslında belki de bu kısmet e, hanenize, evinize, cebinize girdi girecek. E, fakat bir blokaj var önünde. Bu blokaj e, nazar olabilir, göz olabilir. Bu blokaj geçmişte unuttuğunuz bir adak olabilir. Bunu düşünün, var mı böyle bir adağınız unuttuğunuz? Yoksa e, mutlaka bir adak adayın bu blokajları kaldırmak için kendi hayatınızdan. E, adak deyince illaki kurban kesmeye gerek yok. Bir çocuğu sevindirmek, bir kediyi beslemek, üzerimdeki, yolumdaki blokajlar kalksın diye buna niyet ederek bir çocuğu sevindirebilirsiniz. Dediğim gibi bir sokak hayvanını yedirebilirsiniz ki ben bunu birkaç videodur söylüyorum. Bazı tepkiler de aldım saçma sapan bir şekilde ama söylemeye devam edeceğim. Ben sokak hayvanlarını beslemeye başladıktan sonra, onlara yemek, su vermeye başladıktan sonra her istediğim oldu. Çünkü hep onları beslerken ne diliyorsam kendi adıma, ailem adına onu dileyerek yaptım ve inanın ki hepsi de oldu. Size de bunu tavsiye ediyorum. Birkaç yorum okudum. Bu sokak hayvanlarını dile getirdiğim için rahatsız olanlar olmuş ama ben e, dile getirmeye devam edeceğim efendim. Ve dediğim gibi sizlere de tavsiye ediyorum. Çünkü bir kısmet var. Zaten haneye girmek üzere ama bir blokajı var. O blokajı kaldırmak adına e, bir iyilik yapın ya da varsa unuttuğunuz bir adak, bunu düşünün ve yerine getirin sevgili akrep burçları. Laf, söz, dedikodu yine var. E, <laughs> olmazsa şaşarız zaten. Herkes için, hepimiz için iyimizde kötümüzde konuşan insanlar var etrafımızda. Sizin de yine dedikodunuzu yapan tipler çok fazla. Ama her şeyden önce gönlünüzü ferah tutun. Özellikle Eylül'ün ikinci yarısı, ikinci yarısından sonrası sizler için e, iş anlamında da parasal anlamda da çok çok rahat ve ferah geçecek gibi görünüyor sevgili akrepler diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem.
Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çekeceğimi söylemiştim. Bu kartlarımın enerjisini zaten çok seviyorum. Sizler de artık çok seviyorsunuz. Kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum ve hemen kartınızı alacağım. Ama bu arada e, videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için reelde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin hatırlatmasını yapmak istiyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum efendim. Kartı açmadan önce sizlerden bir dakika rica edeceğim. Ayrıca bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi biliyorum böyle fal e, arasında başka şeyler duymak istemiyorsunuz ama benim de sesimi duyurabileceğim tek alan burası ve sizlere yaptığım işlerden bahsetmek istiyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı, enerji çalışması, kısmet açma e, ya da böyle ilişki şifalandırma gibi şifa çalışmalarım var ve çok güzel sonuçlar aldığımız çalışmalar bu çalışmalar. Geri dönüşleri zaten Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Tam karşınızda duruyor adresim. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmalarla ben de ilgileniyorum diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izleyip dinlediğiniz için şu anda bu konuda e, teşekkür ediyorum ve hemen melek mesajınızı açıyorum sevgili akrepler. Zamana bırak diyor size melekler. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. Şimdi istekler, hayaller e, tabii ki hepimizin var ama bazı şeyler için de zamana gerek var ki zaten fincanda da söyledik. Yani Eylül'ün ikinci yarısı sizin için daha e, iyi geçecek gibi görünüyor dedik. E, yine yanıltmadı melek kartlarımız bizi. Bir tık zamana ihtiyacınız var ama sonrasında e, hayallerinizle, isteklerinizle ilgili destekleniyorsunuz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.